Maalesef size bir şey daha söylemem lazım. 94'ün 9. ayda doğan çocuklarla ilgili. Yani bunlar 93'ün 12. ayında hani milleti kaçırdılar ya İspanya'ya. İtalya'dan İspanya'ya, Vatikancılar. İşte onların da herhalde çocukları olmuş 94'ten 9. aydan sonra. Çocukların bir günahı yok aslında. Onlara bir şey söylememek lazım. O zamanki yaştakilere. Ama söylememek de lazım. Anaları mesela böyle oldu diye. Artık analarından mı beraber yaşıyorlar? Babalarından biraz zor beraber yaşarlar. Çünkü onların hepsi hapishanededir yani. Yani üreten babalar diyeyim. Üreten babalar da işte yani onların bir soruşturma açınsana bir bu Abdullah Öcalan'ın, Aziz Yıldırım'ın, Ali Koç'un, işte orada bulunan kişileri, yakaladığım kişiler, Ziya Candemir'in, Mehmet Kılıç, ne bileyim Sabri Demir.
O kimin, hangi şahsın
94 9. ayda herhangi bir alıkoyulmuş karıdan o kadın hamile olmuş mu?
İşte bence o çocuklar
biraz problem yapıyor. Onlar belki asılsız ihbar yaptıysa farklı ülkelerden, çünkü farklı ülke vatandaşlarıydı yani o milleti Vatikan'dan kaçırdığımız adamlar, karılar.
İşte onlar üzerine de
bulunur yani. Benim
doğru söylediğim. Onlar da belki polis
devlette işçi olarak, savcı, hakim olarak aldılarsa onlar da işte cezaevindeki babalarını kurtarmaya çalışıyor oraya ama
maalesef o
94'teki 4. aydan sonraki 9 ayda olabilir çocuk. Bunlar işte benim yakaladığım adamlar bile bile yapmış ki çocuklar büyüdükten sonra babalarını kurtarmaya çalışsın diye işte.
Aslında tecavüzcü
teröristler işte.
Karılar istemiyordu.
Çünkü eli kolu bağlıydı.
Bilmiyorum yani.
Kötü şeyler. Ben onun için demiştim aslında.
Ben
yakalatırım herkesi. Problem değil. Kimi gördüysem cezalansınlar. Ama onların tecavüz ettiği karıların çocukları olursa yani beni hiç karıştırmayın. Yani problem yapıyorlar, yaparlar.
O çocuklara da diyeyim, yani çocuklar
Dua edin de dünyaya gelmişsiniz. Farklı yöntemden diyeyim.
Ananıza da kızmayın.
Onlar da ne yapsın?
Başka da böyle onların yani
teröristlerle aile oldunuz. Yok siz polissiniz, savcısınız, hakimsiniz, siz karar verirsiniz. Sizin cumhurbaşkanlığında adamlar var, hakimlerimiz var. O numarayı da kimse yemez. Tamam mı? Açık açık söyleyeyim.
Başka da bir şey diyeceğim yok. Fark etmiyor kimden
gidip Vatikan'ı kandırdığınızı,
hangi aile
Papa Francis'i kurtardı diye 4. ayın 5'inde. Sırf Papa Francis yoktu ki orada kurtarılmış olan. Çok papazlar vardı orada. Yani Vatikan City'de çalışan insanlar.
Onu artık kendiniz
karar vermeniz lazım ama
ben de yani
başkalarının yaptığı, işlediği suçlardan yani sorgulayamazsınız.
Beni yani ben o zamanları
karılar çıplak, çırılçıplak geziyordu orada. Kurtardığım karıları. Tabii ki çırılçıplak olması lazım. Ben diyordum, ben bakamam, günah yani. Gözler
zina yapıyor diye falan. Birileri de gitmiş yalan söylemiş işte, yok ben karıları etmişim, aylardır orada
dövmüşüm, tecavüz alıkoymuşum. İşte diyenler, bana karşı ifade verenler, ben onlardan şikayetçiyim.
tam o İsterse kim korursa korusun yani. Doğru doğru yani, bende yalan yok. Onun için kendinize bir çeki düzen verin. Başka da bir şey demeyeceğim yani. Bu yalanlarla
hiçbir yere varamazsınız.